Aşk değil, çağırdım mı hayatım?
Evet, herkese merhaba. Şaka maka Astromatik Show televizyonlarda artık. TGRT EU'dayız ve inanılmaz heyecanlıyız. Hep birlikte müthiş bir heyecanla canlı telefon bağlantıları, Instagram'dan bağlantılarınızla tabii ki bu programı birlikte yürüteceğiz. Olay yeri incelemeler yapacağız. Gökyüzünden havadisler vereceğiz ve gökyüzüne göre herkes nasıl yaşıyor ya da herkes aynı sorunları mı yaşıyor, herkes ya da aynı demeyelim de böyle benzer sorunlar, farklı durumlar, belki de ortak paydalarda buluşuruz. Belki birbirimize yardım ederiz. İş belki bulmak istiyorsunuzdur. Belki iş bulmak istiyorsunuzdur. Belki aşk bulmak istiyorsunuzdur. Hayatınızda bir şeylerin arayışı içerisindesinizdir ama bunlar başınıza bir türlü gelmiyordur. Bunların nedenlerini arıyorsunuzdur. Hayata anlam kazanmak, bir içgörü kazanmak için biliyorsunuz astrolojiyi kullanıyoruz. Astrolojideki sembolleri okuyoruz. Sizler için de bu programda hep birlikte hem bu sembolleri okuyacağız, hem hayatımıza bir yön vereceğiz, hem de çok eğleneceğiz diyorum. Şimdi astromatik için, bağlanmak için Instagram'dan yavaş yavaş toplanıyoruz. Kendinizi televizyonda görmek isterseniz, akrabaya, eşe, dosta, bak ben televizyondayım demek isterseniz de vallahi çok eğlenceli bir olay yerinde olduğumuzu söyleyebiliriz.